Merhaba Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza yine belki de daha önce hiç görmediğiniz yepyeni bir modelle geldim. Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Muhteşem bir şey arkadaşlar. Şöyle hemen arkasında hızlıca göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Nerelerde kullanabiliriz derseniz özellikle yelekler, şallar, hırkalar yapabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Tabii ki çantalarda da kullanabilirsiniz. Hemen ipimden bahsetmek istiyorum. Ben model tam olarak görünsün diye biraz kalın bir ip kullandım. Nako denim ipini kullandım. Sizler istediğiniz her türlü iple rahatlıkla örebilirsiniz. Ee, şal ipleriyle örebilirsiniz. Daha kalın iplerle örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben Nako denim ve üç milimlik tığ kullandım. Benim elim biraz gevşek, o yüzden üç milimlik ideal geliyor bana. Ama eliniz sıkıysa dört milim, dört nokta elli milimlik kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce yine minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve bu videonun altına yorum yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yine aynı ipimle göstermek istiyorum modeli. Zincirle başlıyorum. Modelimiz on beş ve katlarından oluşuyor. Ben toplamda üç modelde göstereceğim için toplamda kırk beş zincir çekip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, toplamda şöyle göstermek istiyorum. kırk beş tane zincir çektim. Hemen şöyle en son çektiğim zincirden değil, bir öncekinden tutuyorum. bir, pardon, bir, iki zincir çektim. Tığın başını doladım ve hemen önümdeki trabzan tepesine batıp, e, zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramız tamamen ikili trabzandan oluşuyor. Diğerini sık iğne ile yaptım ama başı ve sonu değişik olsun istemiyorum. Eğer bu şekilde yapmak isterseniz sık iğne ile devam edebilirsiniz. Ben başı şöyle göstermek istiyorum. Bakın bitiş kısmı bu şekilde oldu ve başlangıç şekli bu şekilde olduğu için çok hoşuma gitmedi ve size daha güzelini göstermek istedim. O yüzden ikili trabzanla başlıyorum. Tamamen bu sırayı ikili trabzanla bitireceğim. Sıra sonuna kadar ikili trabzanları yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna gelmek üzereyim. Son kalan zincirime de batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Ve bu sırayı ikili trabzanla bitirmiş oldum. Şimdi altı zincir çekerek hemen modelime başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çevirdim. Tığın başını üç kez dolayacağım. bir, iki, üç. Bakın önümdeki dibindekini saymıyorum. Bir tane trabzan atlayıp ikinci trabzanın tepesine batırıyorum. iki, iki, iki ve iki ilmek kapatarak toplamda dörtlü trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çektim. üç kez doladım. Bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzana battım. bir, iki, üç, dört trabzan. Şöyle üç tane trabzanımız olmuş oldu. Toplamda beş tane trabzan yapacağız. Aralara birer zincir çekerek. üç kez doladım. Bir trabzan atladım. İkinciye battım. dört trabzanımı yapıyorum. dört trabzan oldu ve beşinciyi yapıyorum. üç kez doladım. Bir trabzan atladım. İkinciye battım. Ve dörtlü trabzanımı yaptım. Bu şekilde. Toplamda beş tane dörtlü trabzanım olmuş oldu. Bir zincir çekiyorum burada. Hemen buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanı tığın başını dolamadan battım. Sık iğne ile kapattım. Bakın görünüş şu şekilde olacak. Bir zincir çekiyorum. Pardon, burada altı zincir çekiyoruz yine. iki, üç, dört, beş, altı ve yine aynı işlemleri yapıyorum. üç kez doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciye battım. Bu şekilde yine yan yana beş tane çektiğim zincirle beraber aralara bir zincir çekerek beş tane dörtlü trabzan yapıyorum. üç oldu. Bir zincir, dörtlü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, üç kez doladım. Birinci değil, ikinciye battım. Ve bu şekilde beş tane dörtlü trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzana battım.
Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle açalım biraz tam net görünsün. Ve yine buraya bir tane atladım. beş tane yine dörtlü trabzan yapacağım. Bir zincir, iki kez, üç kez doladım. Bir zincir, üç kez doluyorum. Bir tane atladım, ikinciye battım. Bir zincir ve sonuncu trabzanımı yapıyorum. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde olacak. Sonuna geldik. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar örüyorsunuz. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalması gerekiyor. Bir eksik bir fazla çok önemli değil. Bir zincirimi çekiyorum ve en son trabzana battım. Sık iğne ile kapattım. Şöyle tam manasıyla model görünmüyor ama başlangıcımız bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tığın başını doladım. İlk boşluğa battım. İkili trabzan. Trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Bir boşluğa, bir trabzan tepesine, bir boşluk, bir trabzan tepesi, tekrar boşluk, tekrar trabzan tepesi. Şimdi bakın son trabzan arasına geldik. Buraya altı tane ikili trabzan yapacağız. Hemen bu önümdeki boşluğa bakın şöyle göstereyim. Hepsine normal bir araya bir trabzan tepesine batarak iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane trabzan yaptık. Hemen ara boşluğa şu araya batırıyorum ve altı tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen şöyle bakın önümdeki boşluk var. Hemen buraya bir tane trabzan tepesine Ara boşluğa şunu, şunu bir çekelim. Trabzan tepesine batıyorum. Ara boşluğa bu sırada sadece ikili trabzan yapıyorum. Trabzan tepesi, ara boşluk, trabzan tepesi ve yine bakın şuraya geldik ve buraya altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın model yavaş yavaş görünmeye başladı. Bakın altı tane trabzanımı yaptım. Hemen karşıdaki boşluğa bir tane. Burada da aynı şekilde bir trabzan tepesine bir boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Buraları atlamazsak modelimiz düz, düzgün bir şekilde çıkacaktır. Bazen e, şaşırabiliyoruz. E, ara boşlukları atlayabiliyoruz. Onlara çok dikkat edelim. Bakın son trabzan tepesine de battım. Ve yine bakın burada en son trabzan ara boşluğuna yine altı tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Ve bir tane de zincir tepesine yapıyorum. yedi oluyor. Evet. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın ilk model sıramız bu şekilde olacak. İp biraz kalın olduğu için çekiyor. <laughs> Evet, bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Bir üst sırada birazcık değişik başlıyoruz. Zaten iki modelden oluşuyor. Şöyle iki sıra modelden daha sonra model devamı olarak devam ediyor. Şimdi tekrar ben altı zincirle başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ilk sırayı gösterdim. Bu ikinci sıra. Bu ikinci sıradan sonra hep model devam ediyor. Aynı şekilde. üç kez doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciye battım.
bir, iki, üç kez ikişer ilmek topladım. Geri kalanı tığımda. üç kez doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. bir, iki, üç kez topladım. Geri kalanı tığımda. Bir kez daha yapıyorum. Bir tane atladım. Pardon. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. iki, iki ve iki. Geri kalan bakın dört tane yarım trabzan yapmış olduk. Hepsini kapatıyorum. Burada yine benim altı tane zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane atlıyorum. İkinciye batırıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum ve burada ben yine iki, dört, beş tane trabzan yapmış oldum. Şöyle geriye gidiyoruz ve bu efekti verebilmek için bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Tığın başını bir, iki, üç kez doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya battım. Dörtlü trabzan. Bir zincir, bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. Dörtlü trabzan, bir zincir. Burada dört tane yapacağız. Bir zincir, dördüncüyü yapıyorum. Dördüncü dörtlü trabzanımı yapıyorum. Şöyle kafanızı karıştırmadan göstermek istiyorum. Bakın dört tane yaptım. Şimdi beşinciyi zincir çekerek yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bir tane atlıyorum. İkincisine battım. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir ve yine aynı şekilde devam edeceğim. üç kez doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya battım. Ve yine dört tane dörtlü trabzan yapacağım buraya da. Aralara birer zincir çekerek. Ve bir tane trabzan atlayarak. bir, iki, üç, bir tane atlıyorum. İkinciye battım. üç oldu. Bir zincir. iki, üç. Birinci değil, ikinciye battım.
Bakın dört tane oldu. Beşinciyi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci değil ikinciye battım ve kapattım. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi burada bir zincir çektim. Tığın başını iki kez doladım. Üç kez. Hemen önümdeki trabzana batıyorum. Şu en sondaki değil, bir önündekine battım. Dörtlü trabzan yapıyorum. Bir zincir. Üç kez doladım. Aynı yere batıyorum. Dörtlü trabzan. Bir zincir. Üç kez doladım. En son zincire batıyorum. Ve dörtlü trabzanımı yapıyorum ve bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şimdi burada yine üç zincirim var. Yine ikili trabzanlarımızın sırası var. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Modeli çevirdim. Tığın başını doluyorum. Bakın. Yine önümdeki boşluğa battım. İkili trabzan yaptım. Trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Boşluk. İkili trabzan. Buradaki boşluğa, pardon, trabzan tepesine yapmamışız. Trabzan tepesine yapıyorum. Ve boşluğa. Burada tam tersini yapıyoruz. Eğer kafanız karışırsa tekrar başa alıp yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Şimdi bakın buraya geldim. Tam bu bölümde yine altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ve yine bir trabzan tepesi, bir boşluk, bir trabzan tepesi, bir boşluk şeklinde devam ediyorum. İlk birkaç sıra kafanız karışabilir, bu çok normal. Ama inanın üçüncü sıradan sonra zaten ezberlemiş olacaksınız. Evet. Bu şekilde buraya kadar geliyorum bakın.
Şöyle açarak <laughs> göstermek istiyorum. Bu boşluğa da bir tane yapıyorum. Ve hemen önümdeki şu boşluğa geliyorum bakın. Hemen buraya altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ve yine trabzan, iki trabzan arası olarak devam ediyorum. Şöyle burayı biraz hızlı öreyim. Evet. Yine bir yeni modellerden biri zannedersem. Yine yabancı bir kanalda gördüm. Hemen dedim takipçilerimle paylaşmam <laughs> lazım. Hemen e, birçok video var. Şu anda önceden ördüm. Ama bunu paylaşacağım hemen sizlerle. Evet. Bakın. Yine şuraya geldim. Yine burada altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buraya geldim. Hemen şu bakın kapattığımız yere batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir trabzanda sondaki trabzanın şöyle tepe kısmına batırıp yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi modelim çıktı. Çok da şık oldu. <laughs> Model bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yine bu sıraya geldik. Bu sırada ne yaptıysak şimdi bir üstte de aynısını yapıyoruz. Ama yeni öğrenen arkadaşların kafası karışmaması adına hemen şöyle başlangıçtan göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Modeli çevirdik. Şöyle hatırlarsanız aşağıda yaptıklarımızın aynısını yapacağım. Bir atladım, ikinciye battım. beş tane aralara birer zincir çekerek dörtlü trabzan. Bir zincir, dördüncü trabzanı yapıyorum.
Behlül yapma. <laughs> Behlül ipi çekiyor. Aşağıda biraz zorlanıyorum ipi çekmekte, kusura bakmayın. Evet, beş tane trabzanım oldu. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya battım. Sabitledim. Burada ne yapıyorduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Ve yine beş trabzan sık iğne olarak sabitliyoruz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna gelmek üzereyim. Bakın üç tane modelimi bitirdim. Son olarak beş taneyi bitirdim. Şöyle saymamıza gerek yok ama altı tane kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncıya battım. Tabi burada bir zincirimizi unutmayalım. Son trabzana battım. Sık iğne ile sabitledim. Yani ilk sırayı şu anda yine devam ederek yapmış olduk. Burada bir, iki, üç zincir ve burayı artık <laughs> biliyoruz. Ara boşluklara, trabzan tepelerine, ara boşluk, trabzan tepesi, ara boşluk. Eminim ki buraya kadar göstermem, göstermeme gerek yoktu. Zaten siz modeli kavradınız. Ama yeni öğrenen arkadaşlar eminim ki burayı soracaklardı. Neden üçüncü sırayı da göstermediniz diye. Evet. Bakın buraya geldim altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Behlül bugün bayağı bir şımardı. altı taneyi yaptık. Daha sonra hemen bakın şu alttaki boşluğu unutmuyoruz muhakkak. Şuraya da batıyorum. Ve bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Hemen şurayı da hatırlatmak istiyorum. Tam bu bölüme geldiğimizde bu bölüm altı tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Bir alt sırada yani şurada yedi tane yapmıştık ama hiç gerek yok. altı tane yapsak yeterli olur buraya. Ve bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar ister şal, ister yelek, istediğiniz her şeyi rahatlıkla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alt bölümde Aynı üst bölümde aynı oldu. Şöyle diğerini tekrar getirmek istiyorum. Şu hoşuma gitmedi. Yabancı kanalda bu şekilde başlıyordu. Ben de bu şekilde başlamış bulundum. Ama maalesef hiç hoş olmadı. Şöyle üstü daha kalın ve altı daha ince oldu. Yine de sizin zevkinize kalmış. Ama bana soracak olursanız böyle daha hoş görünüyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım açıklayıcı şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.